Evet arkadaşlar hashtag oyuncusu sese hashtag youtube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar bugün Murat Sersen'in güncel gelmiş bunu göstereceğiz arkadaşlar Oha oha bunlar ne arkadaşlar yeni kostümler yeni karakterler gelmiş arkadaşlar şunlara bakın ya Öf gümüş bak arkadaşlar yeni yaz canavarları. Right. Two, of We've got a brand new chromatic brawler for Surge and he's maybe one of the most i̇şte yeni karakter arkadaşlar. Çok güçlü bir şeye benziyor arkadaşlar bu yeni karakter. Bildiğiniz robot yani nasıl vurduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. right and his super is really interesting every time you use surge's super he upgrades himself and his attacks become different and he becomes stronger oh in addition we have another exclusive king in the fest. before we had before we had only one i'll have two and those exclusive skins super winter rock. kostüme Evet arkadaşlar, Brawl Search. Yeni güncellemede yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu yeni güncellemede Brawl Pass'in ortasından alabiliyorsunuz herhangi bir yerden alabiliyorsunuz. arkadaşlar. Tam 10 hafta sürüyor bu sezon. Now, Ryan, if I have like 1 million gold coins, so what can I do with them now? That's way too much gold Yeni kostümlere bakın arkadaşlar gümüş altın bunları ben kesin alırım arkadaşlar oyuna çok güzel kostümler geliyor 10000 coins and kupada gümüşler 25000 kupada da altın kostümler geliyor so we of course we're talking about monsters but where are the monsters coming in july we have mega beetle b Kostümlere gelin arkadaşlar. Bunlar ne biçim kostümler böyle? Bunlar çok güzeller arkadaşlar. Yeni oyun modunda yeni büyük bir canavar gelmiş arkadaşlar. Bunu öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu canavar her yeri yıkıyor arkadaşlar. and you have to prevent that from happening by defeating the boss before i think it's 2 minutes that's right before the city gets destroyed exactly coming in this update we're testing a new object on the map called the rope fence this is kind of cool because you can shoot over it but you can't walk through it so it's sort of like water but it can be destroyed like other wall tiles can and also hot zone oh sıcak bölge geri geliyor guys arkadaşlar have been asking, hot zone is going into the rotation with maps and Yeni Nita Emojileri Gelmiş Arkadaşlar Adam Elin içinde Atıyor Gördüğünüz Gibi Yeni Güncellemede Yeni Güncellemede Kupu Yolu O Kadar Uzun Ki Ta 50 Bine Kadar Ulaşıyor Arkadaşlar Yeni Güncellemede Crow Ve Beyaz Crow'u Yenilemişler Really impressed on good. how good that we was got, yeah we got, i could tell we had no idea what we were saying but we like we got it out there because i said your lines and then <laughs> <laughs> wow that's how pros are <laughs>